Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, seçime sadece 4 gün kaldı. Bütün partiler son sürat seçim kampanyaları yapıyor ama milletin derdi seçim derdi değil galiba, geçim derdi. Baktığımızda bireysel kredi ve kredi kartlarında borcunu ödemeyip takibe düşenlerin sayısı 4 milyon kişiye yaklaşmış görünüyor. Diğer taraftan başka açıklamalar var. 200 liranın alım gücü çok fazla konuşulmaya başlandı. 500 ve 1000 liralıklar gelmek zorunda. Peki ne zaman gelecek diye sorular geliyor. Aslında daha konuşacak pek çok şeyimiz var. Bayram Bey de karşımıza başlayalım. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, gerçekten seçime 4 gün kaldı. Böyle her yer artık ekonomiden çok ya da başka konulardan çok siyaset üzerinde dönüyor. Seçim kampanyaları konuşuluyor ama vatandaşın derdi gerçekten seçim değil, geçim derdine düşmüş durumda herkes. Az önce de söyledim. 4 milyon kişiye yaklaşmış ki bireysel kredi ve kredi kartlarından borcu olanlar. Çok büyük bir rakam değil mi? Nereye doğru gidecek ki? Her geçen gün biraz daha sıkılaştırılmaya devam ediliyor. İşte yeni kredi kartlarına herhalde seçimden sonra da daha büyük bir düzenleme gelecek. Herhalde bu 4 milyon çok daha büyük rakamlara ulaşacak değil mi? Ne dersiniz?
Evet, kredi kartını ödeyemeyenlerin oranları hızla artıyor. Bunun zaten ödenmeme oranının artacağını daha evvel de söyledik. Neden söyledik? İki tane sebepten dolayı. Bir, Türkiye'deki işsizlik rakamları gerçeği yansıtmıyor dedik. Önüne gelen kredi kartı verildi.
Evet.
İki, kredi kartı faizleri çok ciddi anlamda artırıldı ve kısıtlamalar getirildi. Taksit sayısı düşürüldü. Bu ne oldu? İnsan her ay atıyorum 5.000 lira ödeyecekken şimdi 7.000 lira ödemek zorunda. Ödeme gücü var mı? Yok. Gücü o kadar arttı mı? Yok. Bir ay, bir buçuk ay arttı yılbaşında yapılan zamlarla Şubat'ta arttı, Mart'ta bitti. Geçmiş olsun. Şimdi bundan sonra ödeyemiyor. Şimdi faizleri Merkez Bankası politika faizini 500 baz puan arttırdı. 45'ten 50'ye çıkardı. Değil mi? İşte kredi kartı faizleri de yükselecek.
Evet.
Şimdi seçim öncesi yükseltmiyorlar ama şimdi yükselecek seçimden sonra. Şimdi insanlar nasıl ödeyecek? Niye ödemiyor? Hiç ödeyemeyecek. Ve bu bankalara batık yazacak. Anlatabiliyor muyum? Kredi kartı ödeyemiyor diyecek. Yani ne alacaksın? Şimdi kredi kartlarında ödenmeme oranındaki artış %56,7, kredi kartı %27,4. Şimdi ikisi de zirve yaptı. 60'ların üzerine çıktığı için ikisi de ödenmeme oranı bu yılbaşı itibariyle bu rakamlar ödenmeme oranı önümüzdeki günler çok çok daha artacak. Yeni rakamlar çıkacak, hep beraber göreceğiz.
Evet.
Hiç ödenemiyor. Peki o zaman ne yapacağız?
İşte bunun nedenlerini kimse hala ya bunun nedeni biz arkadaş gelir dağılımını bozduk. Kaynak dağılımını bozduk ve bütün faturayı halka yıktık kimse demiyor. Ama şimdi fatura yine halka çıkıyor. Niye halka çıkıyor? Sıkı para politikasıyla gerek faizlerin, tüketici kredi faizleri, kredi kartı faizlerinin artırılıyor olması. İki, bunun karşısında <clears throat> parasal genişlemeyle yine halkın geneline bunu yansıtılıyor olması faturanın halka geçmesi demek. İyi de enflasyonu halk mı yarattı? Hayır. Halk mı sebep oldu enflasyona? Hayır. Enflasyonun gerçek sebebi kabul edilmiyor. Şimdi önümüzdeki dönemde fakirlik daha da artacağı için kredi kartları ödenemeyecek. İşsizlik de artacak. Niye? Çünkü şirketlerin büyük bir kısmı bu kredi faizlerinin altından kalkamayacak. Her ne kadar kağıt üzerinde baktığımız zaman, bakın bu çok önemli. Her ne kadar kağıt üzerinde baktığımız zaman şu anki kredi faizleri enflasyon karşısında avantajlı görünüyor. Nasıl görünüyor? Anlatalım. Enflasyon %67. Resmi enflasyon. Gerçek enflasyon ne kadar?
%100.
%119.
Evet.
%119, %120. Değil mi? Şimdi bu %119, %20'lik enflasyon karşısında kredi faizlerinin 60'larda, 65'lerde olması avantaj. Buna göre de avantaj. Bu görünüyor. Avantaj gibi görünse de aslında çok avantaj olmuyor. Neden? Çünkü bu içeride tüketim giderek azalıyor. Zam yapıyor musunuz? Alım gücü düşüyor. Alım gücü düşen bir piyasada sen bunu satamazsın. İhracatta da sıkıntı yaşıyorsun. Neden? Çünkü kurun enflasyon kadar artmadığı için senin malının fiyatları yurt dışında rakip ülkelerin mallarının fiyatlarından daha yükseğe geliyor. Yani atıyorum biz 10 dolara bir ceket satıyorsak rakip ülkeler aynı pazara 8 dolara satıyor. O zaman gidiyor 8 dolarlık mal alıyor. Sen 8 dolara inemiyorsun maliyetinden dolayı. Dolayısıyla ekonomi burada çok ciddi bir sarmala soktular. Bu sarmaldan nasıl çıkarız bilemem ama fakirlik ve alım gücünün düşmesi Mayıs'ta, Nisan'da alınacak kararla beraber Mayıs'ta, Haziran'da, Temmuz'da çok düşecek. Tamam, çok çok düşecek.
Evet.
Dolayısıyla bu çok çok düşüşten dolayı bir, Ankara yeniden bütçe yapmak zorunda kalacak. Çok net. Yeniden bütçe yapmak zorunda kalacak. İki, daha büyük küpürlü paralar çıkartmak zorunda kalacak. Birazdan bunu da anlatırız. Neden daha büyük küpürlü paralar çıkartmak? 200 liralıklar yetmeyecek. Çünkü artık kuruş seviyesine geliyor. Üç, bankalarda ödenmeme oranı artacak. Ve firmalarda kapanmalar başlayacak.
Hı hı.
Şirketlerde kapanmalar başlayacak. Reçete bu. Yani görünen manzara bu. Buna nasıl reçete yapılır?
Nasıl yapacak Ankara göreceğiz. Hep bize reçete var ama Ankara'nın yapacağı reçeteyi merakla bekliyoruz.
Evet, gerçekten merakla bekliyoruz. Tabii biz bir taraftan bunu konuşurken dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle dedi. Bugün 70 sente muhtaç olan değil, 1 trilyon dolardan fazla milli geliri olan Türkiye var. Düne kadar toplu iğneyi ithal eden Türkiye vardı. Bugün tabancasını yurt dışından satın alan değil, savunma sanayinde destan yazan bir Türkiye var diyor. Yani önceden 70 sente muhtaçtık, şimdi 1 trilyon dolardan fazla milli gelirimiz var diyor. Ama o 1 trilyon dolardan fazla milli geliri vatandaş hiç göremiyor. Bir de Türkiye'yi bugünlere sizlerle birlikte getirdik diyor. O sizler kısmında ben yokum. Buyurun.
Siz de yoksunuz. Bizi dinleyenler de yok, biz de yokuz. Türkiye'nin milli geliri bir kere 1 trilyon dolar değil. Neden değil? Kuru baskıladığınız için değil. Kur gerçek seviyesinde olsa, enflasyon da %120 kabul ederse, enflasyon muhasebesi yaparsa, tamam mı? Senin o zaman milli gelirin 700-700 kişi başına milli gelirin 7200 dolara düşüyor. Dolayısıyla 720 milyar dolar civarında, 750 milyar dolar civarında bir milli gelirin oluyor. Olay bu. Evet, bugün Türkiye 70 sente muhtaç değil ama her an 70 sente muhtaç hale gelebilir. Nasıl gelebilir? Çok basit olarak gelebilir. Merkez Bankası şu an hazinenin ve ekonomi yönetiminin yaptığı hatalardan dolayı rezervi inanılmaz şekilde eriyor Merkez Bankası. Sürekli para çıkartıyor.
Bayram Bey, daha dün konuştuk. Eksi 74,4 milyar dolarda değil miyiz? Yani eksi 74 milyar dolardayız zaten.
Evet.
Yani hani bir
Bugün sabah itibariyle eksi 73.7'deyiz. Şeyde hani şunu Ankara küsuratları seviyor. Ben de küsuratlı konuşunca bunu size teyit ederek söylüyorum.
Evet.
Yani günlük analitik bilançoya bakarak konuşuyoruz. Dün akşam itibariyle rakam eksi 73.7 milyar dolar. Sen kimin parasını kime satıyorsun, kimin parasını kime baskılıyorsun diye sorarlar adama. İki, kusura bakmasın kimse. Bizim Türkiye'nin milli geliri sanıldığı gibi öyle 1 trilyon dolar falan değil. Kimse uydurmasın. O zaman halk niye fakirleşiyor abi? Kredi kartı niye ödemiyor millet? Niye ödeyemiyor? Böyle bir şey yok. Şimdi siyaseten yapılmış bir konuşma.
Evet.
Bir önceki konuşmada Sayın Cumhurbaşkanı ne diyordu? Ekonomideki zorlukların farkındayız. Ekonomik durumun farkındayız diyor. Çok net. Peki bu ekonomik krizi kim getirdi? Ben mi getirdim? Sen mi getirdin? Ya da bizi dinleyen değerli seyircilerimiz mi? İzleyicilerimiz mi getirdi? Hayır. Siz yaptınız Ankara olarak. Kusura bakmayın.
Evet.
Krizin sebebi sizsiniz. Yıllarca yaptığınız yanlış politikalardan dolayı krizin sebebi sizsiniz. Uyardık uyardık dinlemediniz. Sonuçta geldik buraya. Gelir dağılımınızı bozdunuz. Kaynak dağılımını bozdunuz. Açıklasınlar kamu bankalarının en büyük verdiği kredileri yüzde kaçı 250-300 firmaya gitmiş. Açıklasınlar BDDK. Görelim hep beraber. Çünkü kusura bakmasın kimse. O rakamları görün. Kaynak dağılımı nasıl bozulmuş? Bunu hep beraber göreceğiz. Siz Türkiye'nin yaptığı işlerin %70-80'ini kalkıp da 200-250 firmaya verirseniz 86-87 milyon nüfus içerisinde kaynak dağılımı bozulur ya.
Evet.
Bozulur yani. O zaman ne olur? Kaynak dağılımı bozulduğu için milli gelir de bozulur. Niye? Çünkü parayı kazanan kim olur? O 250 firmada çalışan insanlar olur. Ya diğerleri ne oldu? Kazanamadı. Geçmiş olsun. Bu da milli geliri bozdu. Coğrafi olarak da milli geliri bozuyorsun. Ne o zaman? Coğrafi kalkınmışlık farkları da büyümeye başlıyor. Ve her şeyi darmadağın ediyorsun.
Evet.
Bugün geldiğimiz nokta bu. Bunun toparlanması lazım. Bakın bu kriz 24 Ocak 1980'den bu yanaki yaşadığımız en büyük kriz. Çünkü endüstriyi, sanayiyi etkilemeye başladı. Sıkıntı bu. Geçmişte biz finansal krizler yaşadık. Şimdi bu iki kademe ileri gitti. Endüstriyel sanayi üretim krizine döndü. Bu çok büyük sıkıntı.
Hukuksal da var aslında, daha pek çok sayılabilecek şey de var aslında. Evet.
Ben ekonomi kısmına bakarım. Ekonomideki bu kriz şu an sanayi, endüstri, ticarete indi. İşte bu sıkıntı. Anlatayım, bu sıkıntı. Bir fabrikayı kapattığın zaman onu tekrar faaliyete geçirip açma. Bir yıl. Anlatayım, tekrar ekonomiye kazanman bir yıl. Çok kolay değil. Pazar bulacaksın, müşteri bulacaksın, ürünü ham madde bulacaksın, makineleri temizleyip yeniden üretime geçeceksin bir yıl. Efektif hale gelebilmemiz. Peki biz bunları niye kapattırıyoruz? Neden yandaş kredileri var? İşte bundan dolayı. Yandaş kredileri ekonomiyi bu hale getirdi. Herkes kabul edecek. Ne oldu? Bakın bu sabah ofisime gelirken saat durmuştu. Pil almak için uğradım. Cüzdanımdan 200 lira çıkardım. Saat dedi ki 150 lira dedi. Sokak arası bir pilci, sokak arası. Saat pili takıyor, saat tamiri yapıyor. Yani bir AVM'de veya bir merkezi çarşıda sokak arasında. Abi dedi 150 lira. Bir de çay içtim 200 lira. Bakın bir 200 lira Türkiye'nin en büyük parasıyla bir saat pili taktırıyorsunuz, bir de çay içiyorsunuz. Bitti. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dönün. Hadi dersin ki çayı çok pahalı dedim. O zaman söyleyeyim. Bir 200 lirayla 3 çay bir tane kahve içiyorsun. Bir filtre kahve içiyorsunuz. Çünkü kahve fiyatları inanılmaz yükseliyor. Dünyada da yüksek, Türkiye'de çok yükseliyor. Enflasyon dolayısıyla. Yani şöyle söyleyeyim. Bir tane 200 liralıkla 6 dolar alıyorsunuz. Demek ki bizim en büyük paramız 6 dolar eşit. Peki doların sahibi olan Amerika'da en büyük para ne?
$100.
En büyük para 100 dolar. 100 dolar. Bakın en büyük para 100 dolar. Demek ki biz 6 dolar aldığımıza göre Bizim paramızı hızla büyütmemiz lazım. 500'lüklere, binliklerin acilen basılması gerekiyor. Seçim öncesi basmazlar. Niye basmazlar seçim öncesi? Psikolojik olarak halkı olumsuz etkileyecek. Enflasyona daha fazla insan inanacak diye basmayacaklar. Ama bizim 500'lükle binlikleri bastırmamız gerekiyor. Başka ne alabiliyoruz? 5.7 euro alabiliyoruz. Euro'nun en büyük kaç? 200 euro. 500 euro da var, kullanılmıyor ama 200 euro basılan. Dolayısıyla bizim acilen 500 lira ve binlikleri basmamız gerekiyor. 100 lira bozduruyorsun, bir tomar Türk lirasıyla geliyorsun. Eskiden öyle değil ki. Şimdi bir tomar parayla geliyorsun. Dolayısıyla acilen seçim sonrası muhtemelen, yani Mayıs gibi falan muhtemelen 500 lira bindikleri basmak zorunda kalacaklar. Çünkü insanlar efektif para taşıyamayacak. Ha burada şunu düşünülebilir. Ya kredi kartı yaygınlaşsın, kimse cebinden nakit para taşımasın. Bu yaygınlaştırabilir, onun için bu parayı çıkartmadık diyebilirler, çıkartmıyoruz diyebilirler. Ama
Artık kredi kartı kullanımı da daha da azalacağına göre, yani ilk başta konuştuk o rakamları.
tabii azalacak. İnsanlar daha çok efektif olacak, para bulamayacak. Esnafla millet arasında tartışma çıkacak. İşte bunları yaşamak için Türkiye'nin muhtemelen Mayıs gibi en geç 500 lira binlikleri piyasaya sürmek zorunda kalacak efektif para olarak.
Evet.
Mecburen. Enflasyonun sonucu bu.
Evet. Peki enflasyonun sonucu bu dedik. O zaman bugün de böyle kapatıyoruz. Bakalım yarın ekonomi adına neler olacak onları konuşmak için umarım yarın biz burada olacağız yine.
Peki.
Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.